Nasıl tanıştık?
Barış benim bir haftalık kız arkadaşımın erkek arkadaşıydı. <laughs> Üçüncü görüşmemizde Barış'ı da getirdi. Gördüm, aşık oldum ama öncelikle yadırgamayın çünkü bana dedi ki biz takılıyoruz.
Şimdi bir dakika.
Yani kısacası elinden aldım.
Ha işte onu söylüyorsun.
O yani. <laughs> Dedim Barış'ı anladın mı dedim. Anladım dedi. Sen anladın mı dedi. Anladım dedim. O zaman ne yapman gerektiğini biliyorsun dedim. Ondan sonra gitti söyledi, ayrıldı ondan.
Bu anladın mı nerede konuşuyorsunuz? Kızın yanında mı?
Hayır. <laughs> Kızın yanında değil tabii ki. Ee, yani o ara bir ara
Ekstra bu- buluş.
Ekstra buluşmadık, hayır. Yani mesela lavaboda diyelim o. Bir kafedeyiz.
<laughs>
O ara yani çok utandırmayın yani. İlk görüşte aşk.
Ya aşk olsun canım. Ben bir makyajımı tazeleyeyim diyor. Ondan sonra şık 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 kalkıyor. <clears throat> Gülten diyor ki anladın mı? Barış diyor ki anladım. Sen anladın mı? Anladım. O zaman ne yapacağını biliyorsun. İstanbul'da okuluyor, okuyorsun. Sömestr dur Yalova'ya gideyim diyorsun.
Evet, teyzemi ziyarete.
Ee, teyzeme. Askere gideceğim diyor Trabzon'da. Dur diyor bir amcamı göreyim diyor.
Amcasına geliyor.
Yalova'da buluş, buluşmuyorsunuz.
Bakmıyor bana.
Bakmıyor çünkü sen küçüksün.
Küçüğüm, çok küçüğüm.
Nerede gördün?
Orada, Yalova'da.
Vallahi çok kötüyüm. Lavaboya gitmem gerekiyor.
Yengenin tuvaleti geldi Tuğba. O da ona inat yapıyor.
Gidiyorum ben, gidiyorum.
Yok bir dakika. Bir dakika.
Gidiyorum, hayır.
İddiayı, iddiayı kapatmadan bir yere gitme.
Ay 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 ay. Orijinal.
Çocuk değiliz herhalde. Altımıza işemeyiz yani.
O da işemeyiz herhalde.